Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte animasyon yapacağız arkadaşlar. Önceki animasyonumuzu göstereyim size bir. Şunu açalım. Evet. Bakın. Şurada Osimhen'i yaptım ben. Şimdi bugün de buna benzer bir animasyon yapmaya çalışacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi mesela şu adamımızı hareket et, bir dakika. Şöyle hareket ettirdiğimizde şu hareket ettirmiş oluyor. Hatta bugün sizlerle birlikte hep devam eden bir animasyon yapalım. Yumruk atma animasyonu mesela. Şöyle yeni proje. Şöyle. Yok arkadaşlar ya. Biz bence çıkalım. Bugün başka bir şey yapalım ya. Şöyle nerede lan? Şöyle size oyunumu göstereyim. Güzel bir oyundur bu arkadaşlar. Ülkeleri fethediyorsunuz birlikte. Ses kısayım azıcık. Bakın. Şöyle. Size şu sarı yerler Türkiye'dir. Yani şöyle.
Şöyle yükselt, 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 yükselt. Tamam, şöyle. Ha? Ya paramız kalmamış ya. Hadi neyse. Şuradan piyade silahı, zırhlı araç. Şarkı nasıl ama? Nasıl söylüyorum? Ee, ding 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 ding. Şu, şuraya bakalım. Ha, İran'mış bu, tamam. Şöyle şu sırada ben alabileceğimiz ülkelere bakayım arkadaşlar. Şu Polonya'yı denemeyeceğim. Gıda yardımı falan sağlamak. Tamam, böyle iyi. Saldıralım bu ülkeye. Lan ha, şuradan geçecekmiş, tamam. Evet, kazandık arkadaşlar. Yani benden daha başka ne bekle? Şöyle, Letonya iyiymiş ya. Letonya güzeldir. Litvanya güzeldir. Tamam, şuradan bir Letonya ile Litvanya'yı da saldıralım. Zaten kolay ülkeler. Şu Finlandiya güzel la. Da bunlara bir saldıralım biz.
Ah, uçaklarımız kaybetti. Yok lan. Nasıl kaybettik ya? Kaybetmiş olamayız. Aa, askerlerimiz ölmüş direkt. Oraya bir yardım sağlasak güzel olur. Şöyle birazcık bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu sabah çekiyorum, o yüzden esniyorum. Bakın sizin için sabah sabah video çekiyorum ben. Kıymetini bilin. Hmm, denizci. Bir dakika askerleri ortada, askerler güçlü. Bas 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 bas. Tamam. Bir dakika. Tamam. Askerleri alırız. Denizcileri her türlü alırız. Hava kuvvetlerini alırız. Bizden de şöyle yardım paylaşalım bunlara. Saldırın. Artık Finlandiya bizimdir arkadaşlar. Burası bizimdir, bizim kalacak. Burası bizimdir, bizim kalacak. Osmanlı'yı tekrardan kuruyoruz.
Kazandık. Kağıt, araba, petrol. Bundan sonraki amacım Norveç. Bugün Norveç'i de alırız. Norveç, Norveç, Norveç. Norveç, Norveç. Norveç. Şöyle için. Hah. Şöyle üç. Yıldızlı. Benimki daha üç olmadı arkadaşlar. Bakalım kaydımıza on yirmi iki. on dakika yirmi üç saniyede ben size bu videoyu çekiyorum. Tamam. Buradan askerleri de azıcık. Neresi gitti? Hay. Madagaskar'ımız gitmiş. Neyse zaten çok bir şey değilmiş Madagaskar. Bir Norveç. Şöyle bir. Tamam yine. Norveç. Norveç artık Haaland bizim olacak. Oğlum. Haaland bizimdir artık. Haaland bizimdir. Bizim kalacak.
Haaland bizimdir, bizim kalacak. Balık pazarı zaten burada güzel. Tersane, petrol ürünleri daha var mı petrol? Güzel. Gemiyi buraya mı çeksek ya? Nereden çekiyoruz? Buraya çekemiyoruz gemiyi ya. Türkiye'ye çekelim, tamam. Altyapı geliştirin, teknolojiyi geliştirin, vergiyi arttır. Abi. Ana Arabistan almışım ama. Ne bunlar? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.